Selam. Bizimle birlikte
Gröna Lund'a geliyorsunuz.
Arkadaşlar, hava o kadar sıcak ki. Neyse ki nem yok. Yani buradaki herkes sanırım yaz geldiği için çok mutlu, değil mi aşkım?
Evet, çok mutlu.
Of, çok güzel esti şu an bir.
Bye bye bebek, yoksa gerek yok. Hiç uğraşmam senle bebek.
Geldik. Şimdi arabadan inip tablet tutan, tabletle birlikte video çeken kız gibi. <laughs> Ay. Arkadaşlar, şok olacağınız bir şey gösteriyorum size. Adam yatla gelmiş. Otoparka yatla gelmiş adam. Ya sen bunu nereye koyacaksın da böyle geldin ya? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar, çok tatlı bir tramvaya bindik. Trenden indik. Ya çok tatlı.